Ezgi, çok teşekkür ediyorum. Ümraniye Nevzat Demir tesislerinden iyi yayınlar dilerim öncelikle hem sana hem de konuklarına. Beşiktaş'ta Rams Başakşehir maçı hazırlıkları devam ediyor. Siyah beyazlar cumartesi akşamı saatler 20'yi gösterdiğinde Tüpraş Stadyumunda Süper Lig'de Rams Başakşehir'le karşı karşıya gelecek. Önce antrenmandan çok kısa notları paylaşayım. Sonrasında Sabah gazetesi Beşiktaş muhabiri Ogün Şahinoğlu ile beraber Beşiktaş'ın gündemini konuşacağız. Siyah beyazların devam etmekte olan antrenmanında sakatlıklarından dolayı Wilfred Ndidi ve Mustafa Erhan Hekimoğlu yer almıyor. Ndidi milli takımda, Nijerya milli takımında yaşamış olduğu bir sakatlık vardı ve bugün Beşiktaş Kulübü de yapmış olduğu açıklamayla beraber oyuncunun sağlık durumu hakkında bilgilendirmeyi yapmıştı. Siyah beyazların Başakşehir ve Göztepe karşılaşmalarında Wilfred Ndidi forma giyemeyecek. Kayserispor mücadelesi, birinci hafta erteleme maçı olan Kayserispor mücadelesi içinde durumunun şu an için belirsiz olduğunu aktaralım. Wilfred Ndidi Başakşehir ve Göztepe karşılaşmalarında yok. Sonrası için biraz daha oyuncunun rehabilitasyon durumuna bakılacak. Gabriel Paulista uzun süredir devam eden bir sakatlığı vardı. Takımla çalışmalara başladı. Hafta sonu maç kadrosunda olmasını bekliyoruz. Gabriel Paulista'nın sakatlıklarla ilgili durumu bu şekilde özetlemiş olalım. Yeni transferlerden Çerni ve Gökhan Sazdağı dün takımla ilk antrenmanlarına çıkmışlardı. Şu anda da devam etmekte olan çalışmada yine Çerni ve Gökhan Sazdağı tıpkı diğer yeni transferler gibi takımla antrenmanda yer alıyorlar. Ogün Şahinoğlu, hoş geldin yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Teşekkür ederiz. Öncelikle dilersen Rams Başakşehir maçıyla bir değerlendirmelerimize başlayalım. Alanyaspor deplasmanında alınan mağlubiyet ve Beşiktaş'ta Sergen Yalçın dönemindeki ilk iç saha mücadelesi. Coşkulu bir atmosfer tabii ki bekliyoruz. Sergen Yalçın'ın dönüşü, ilk iç saha maçı olacak olması, güzel bir atmosferde bir keyifli karşılaşma bekliyoruz. Sen oyun olarak Beşiktaş'ta ne gibi değişiklikler bekliyorsun özellikle Alanyaspor maçına oranla?
Şimdi Alanyaspor maçına Sergen Hoca 1,5 antrenman gibi, 1,5 diyebiliriz, evet. Yani o çok az antrenmanla çıktı. Dolayısıyla orada direkt doğrudan bir teknik adam değişimini hissetmek kolay değildir. Ama yine de orada farklı bir şey denedi. Yani orta saha hattında bir değişiklik yaptı. Dikkat edersen Kartal'ı oynatmıştı orada. Üçlü bir orta sahaya geçiş yapmıştı. Şimdi milli ara Sergen Hoca'nın takımı tanıması, oyuncuları bireysel olarak birebir de tanıması, Tabii ki dışarıdan izlemekle, ekrandan takip etmekle, maçını tribünden izlemekle biraz daha farklı oluyor beraber çalıştığınızda. Milli aranın tam o maçın ardına denk gelmesi Sergen Hoca açısından da iyi oldu. Bence oyuncular açısından da iyi oldu. Hocanın kendilerinden ne beklediğini, ne istediğini daha iyi anlayabilecekleri bir süreçten geçti Beşiktaş. Bu süreç içerisinde bazı futbolcularla ilgili çok olumlu, pozitif geri dönüşler alıyoruz. Performanslarına, antrenman çalışmalarına dair çok olumlu geri dönüşler alıyoruz. Sergen Hoca elindeki mevcut kadro içerisinde bazı sıkıntılı bölgeler var. Bu bölgelerin tamamlanmasını istedi tabii ki transfer olarak ilk geldiğinde. Birazdan onları da konuşacağız elbette. Lakin şu an mevcutta çalışma halinde oralarda değerlendirdiği oyuncular oldu. Bunlardan da performans itibariyle beklentiler olan isimler var. El Bilal Toure mesela antrenman performanslarının çok iyi olduğu söyleniyor. Cengiz'in iyi başladığı belirtiliyor ama biraz daha fiziksel olarak zamana ihtiyacı olduğu ilk maçlardan ziyade hani 1-2 maç geçtikten sonra Cengiz'in daha iyi noktaya gelebileceği söyleniyor. Cerny zaten hazır bir oyuncu olarak buraya geldi. Onun herhangi bir eksikliği de bulunuyor. Milli takımda da oynadı zaten. Şimdi burada Sergen Hoca tabii ki Beşiktaş'ta bu sezon yaşanan sıkıntılara baktığımız zaman savunma hattı özellikle çok büyük bir problem teşkil ediyordu. Evet, herkes hücumdaki problemleri konuşuyordu. Eksiklikler üzerinden problemleri konuşuyordu ama Beşiktaş'ın bir gerçeği de şuydu. Beşiktaş çok fazla gol yedi. Her maç gol yedi ve çok fazla gol yedi. Dolayısıyla bu sorunun ortadan kalkması lazım. Siz yani savunmadaki bu sıkıntıyı çözemediğiniz takdirde hücumda iyi olsanız da maçların skorları tabelada istediğiniz gibi gitmeyebilir. Beşiktaş bu sezon çıktığı bütün resmi maçlarda gol yeme durumunu yaşadı yani. Hatta hazırlık maçlarına bile geri dönse Furkan, bir tanesi dışında bütün hepsinde aynısını yaşadı. Dolayısıyla burada takım savunmasını geliştirmek bir tarafa, bir tarafa da hücum hattında organizasyonda sette bazen sıkıntı yaşıyor Beşiktaş. Çünkü birkaç sezondur bu oyunu oynayamadı. Yani beklenen, arzu edilen ön alandaki yani rakip yarı sahaya oyunu yıkıp orada rakibin kapandığı andaki oyunu icra etmekte zorlanıyordu. Şimdi onu aşması gerekecek. Elindeki kadroya baktığımız zaman burada performansı düşük olan, sezona iyi başlamayan birçok oyuncu da var. Bunlardan geriye dönüp baktığında içlerinde geçtiğimiz sezon iyi olanı da vardı. Güzel performanslar sergileyen ama bu sezon beklentilerinin altında kalan. Bunları yeniden ayağa kaldırması gerekecek. Yani mesela Rafa Silva'nın bu sezon oyunun içerisine daha biraz sıkıntılar yaşadığı maçları hatırlıyoruz değil mi? Yani performansının biraz geçmişe göre düşük kaldı. Mesela onun daha iyi noktaya gelmesi lazım. İşte savunmadaki bazı oyuncuların, Jurasek son maçı iyi oynadı mesela bu arada. Evet, Alanya Beşiktaş kaybetti ama Jurasek'in o maçta net 2 tane asisti heba oldu. Mesela onun oyunun savunma yönüne daha fazla katkı verebilmesi lazım.
Bu arada transferler ekstra tabii ki bu milli arada da geldi yani. İşte Cengiz, Gökhan Sazdağ geldi. Onlar da yerli rotasyonu için Beşiktaş'a fayda sağlayacak oyuncular. Dediğim gibi milli arada Sergen Hoca takımla tanışma, oyuncuları tanıma açısından iyi bir dönem geçirdi ve teknik ekip de bunu ifade ediyor.
Ben yeni Beşiktaş'ın, yani bu hem kadrodaki değişiklikler anlamında hem de oyun anlamında artık Başakşehir maçıyla beraber biraz daha sahaya yansıyacağını düşünüyorum. Bu noktada sana ek ilave olarak da çok kısa şu bilgileri belki paylaşmak gerekli olabilir. Sen de bahsettin. Şimdi yeni transferlerin bazıları buraya hazır geldi. Gökhan da o isimlerden birisi. Kayserispor'da zaten maç oynayarak Beşiktaş'a transfer oldu. Ben özellikle cumartesi günü ilk 11'de başlamasını beklediğim isimlerden birisi Gökhan Sazdağı. Çerni yine buraya hazır geldi. Milli takım kampından geldi zaten. Onun da çok yüksek olasılıkla ben Sergen Hoca'nın 11'de şans vermesini bekliyorum. Biraz bu noktada Cengiz biraz daha zamana ihtiyacı var gibi. Bir de bir isim var ki belki onunla ilgili kısa konuşmak gerekecek. El Bilal Toure. Özellikle transfere de buradan belki bağlarız ama sol kanat bölgesinde Beşiktaş'ta belirsizlik devam ederken sanki cumartesi akşamı El Bilal Toure'nin sol kanat bölgesinde kanat forveti olarak görev yapma ihtimali çok yüksek gibi görünüyor.
Ya evet, senin saydıklarına katılıyorum. Yani cumartesi ya bu maç bugün oynansa söylediklerin geçerli. O maça kadar da takıma yeni bir transfer dahil olmadığı takdirde ki zaten transfer dönemi artık bitiyor. Akıldaki şablon bu. Yani şu an El Bilal Toure'nin sol kanat forvet gibi oynaması. Onun dışında zaten kim var kadro içerisinde oynayabilecek? Joao Mario. Daha önce deneyimliydi ama Sergen Hoca'nın pek onu orada oynatacağını düşünmüyorum açıkçası. Daha önceki teknik adamlar oynattı. Sergen Hoca'nın orada oynatabileceği bir oyuncu gibi durmuyor. Ernest Muçi Trabzonspor'a transfer oldu. Hani olsa mesela düşünülebilecek oyunculardandı. Milot Rashica var. Zaten asli yeri sağ kanat, orada performansı iyi noktada değilken sol kanatta ne kadar değerlendirir? Yani sanki böyle bir çift forvet gibi aslında biraz düşünebiliriz bunu. Yani Aboubakar'ların herkesin aklına geliyor elbette. İster istemez geliyor. Hani sanki Bilal Toure senin de dediğin gibi daha yakın Başakşehir maçında formaya.
Akıllarda 2020-2021 sezonundaki son şampiyonlukta o takım şablonu var elbette. Larin, El Bilal Toure benzetmesi de biraz bununla bağlantılı. Transfere geçelim. Savunmadaki Beşiktaş'ın yaşadığı problemlerden bahsettim ve sol stoper bölgesi içinde Beşiktaş'ta çalışmaların devam ettiğini biliyoruz. Senin de birçok defa bahsettiğin bir isim var. Artık Beşiktaş'ın haber beklediği, yanıt beklediği bir isim Aymeric Laporte. Çok tecrübeli bir oyuncu. Bilbao transferi son anda gerçekleşmedi. Oradaki hukuksal süreç FIFA ile devam ediyor.
Nedir Laporte transferindeki son durum, senin beklentin veya sol stoperde sürpriz bir isim Beşiktaş'ta gündeme gelebilir mi kalan bu kısıtlı saatlerde?
Yani Laporte Beşiktaş'ın yaptığı teklifi biliyorum. Teklif 6 milyon euro. Al Nassr'la daha doğrusu bu teklif görüşüldü. Al Nassr kabul ediyor çünkü zaten oyuncu lig listesine yazmadı. Sadece Asya Şampiyonlar Ligi'nde oynatabiliyorlar yazdıkları takdirde. Laporte Bilbao'ya gidecekti ve evini de İspanya'ya taşımıştı. İspanya'ya taşıdıktan sonra transferinin yatması kendisinde tabii ki bir ayak kırıklığı oluşturdu. Ama Beşiktaş adına bir fırsat doğurdu bu süreç. Ve Beşiktaş da bunu değerlendirmek istedi. Teklifini yaptı. Oyuncunun kafa karışıklığı olduğu belirtildi. En son artık Beşiktaş son teklifini iletti ve sonrasında kendisine bir süre verdi. Artık süre aslında doldu ama bugün de biraz daha bekleyelim durumu hakimdi. Ama son saatlere giriyoruz işte. Bu dakikadan sonra Laporte olumlu cevap verirse zaten hemen İstanbul'a getirilecek. Oldu ki olumsuz oldu işte. Diğer senaryoda ne olacak? Orada bir iki aday daha var. Hemen hızlıca onlarla ilgili görüşmeler ilerletilmeye çalışılacak. Onlardan bir tanesi de Chelsea'nin Axel Disasi ama orada tabii ki bir kontrol etmek lazım. Chelsea'nin kiralama kontenjanı ile ilgili problem olma <laughs> ihtimali çok yüksek bir Chelsea bu. Yani sanırım öyle bir sıkıntıları var. Bir formül aranacak özetle yani sol stoper için. Çünkü Sergen Hoca istiyor. İstemekte de haklı. Ben aylardır aynı kanaatteyim. Sergen Hoca ile de aynı kanaatte olmak güzel açıkçası. Yani eldeki mevcut stoper tandeminin değişmesi gerekiyordu. Bu Paulista artı Uduokhai ise Paulista artı Uduokhai yani. Çünkü ikisi de çok kötü bir sezon başlangıcı yaptı performansı itibariyle. Ve orada sol stoperin gelmesi demek Beşiktaş'ta bu sezon savunma hattının, savunma dörtlüsünün tamamını değişmesi anlamı taşıyor. Çünkü solu Jurasek Rıdvan, sağa Taylan Gökhan, sağ stoper Yalo geldi. Şimdi sol stoperde gelirse dörtlü tamamen değişiyor. Böyle bir şey isteniyor. Artık son saatlerdeyiz. Yani Beşiktaş'ın burada beklediği şey Laporte'dan gelecek yanıt. Olumlu olması halinde İstanbul'a getirilecek zaten.
Son olarak sol kanat transferindeki durumu da sorayım. Oradaki çalışmalar nedir? Mutlaka bir takviye bekliyor musun sol kanat transferi için kalan dakikalarda, kalan saatlerde?
Kaç saat kaldı?
Şu an saat 12.14, 23.59, yani 12 saat buradan, 24 saat de oradan yaklaşık 36 saat var.
Tam 36 saat kala kimse kesin konuşmamalı transferde gelecek veya gelmeyecek şeklinde. Çünkü 36 saat kaldı. Yani aylardır Beşiktaş'ta herkes sol kanat bekliyor. Sol kanatta yatıp kalkıyordu. Sağ kanat geldi ama sol kanat bir türlü bitmedi. Fırsat görülüyordu 1 Eylül sonrası ama 1 Eylül sonrası fırsat görülen süreç pek fırsata dönüşmedi Beşiktaş adına. Hatta bazı oyuncularla ilgili de olumsuz oldu. Yani bu fırsat diye beklenilen süreç tam aksi bir durum ortaya çıkardı. Yani şu an Beşiktaş'ın 1-2 tane oyuncu var görüşme halinde olduğu. Onun dışında şunu da biliyorum, yani her gün Belki 3 tane, belki 5 tane artık sürekli bir öneri de var Beşiktaş'a. Biraz Güney Amerika'dan fazla bu süreçte öneri oldu. Avrupa'dan da birkaç tane oyuncu önerildi ama yani bazıları hani Sergen Hoca'nın istemeyeceği oyuncular, net kimsenin istemeyeceği, kabul edebileceği oyuncular değil. Bir iki tane oyuncuyla ilgili değerlendirme yapıldı. O yetişirse, olursa yani istenilen oyuncular alınır 36 saat içerisinde ama dediğim gibi yani burada kesin konuşmamak lazım. Şu anki iklim biraz daha saatler geçtikçe olumsuz gibi duruyor o konuda. Kapatırsa da Beşiktaş sol kanat transferini ondan sonraki sürece bakacağız artık.
Bu arada Beşiktaş yönetiminde de bu anlamda bir sessizlik olduğunu söylemek gerekiyor. Yapılabilecek olan bu iki olası takviye, yani bahsettiğimiz sol kanat ve sol stoper takviyeleri geldiği takdirde Beşiktaş'ta mevcuttaki kadrodaki isimlerle alakalı olarak da bazı planlamalarda değişiklik olabilir. Svensson ve Joao Mario konusundaki son karar elbette Beşiktaş'ın bu yapacağı iki takviyeyle de bağlantılı olacak. O gün çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Teşekkür ediyoruz. Biz de artık yavaş yavaş antrenmanda bize ayrılan sürenin sonuna gelmek üzereyiz değerli izleyenler. Bir kez daha hatırlatalım. Beşiktaş Trendyol Süper Lig'de cumartesi akşamı saatler 20'yi gösterdiğinde Dolmabahçe'de Rams Başakşehir'i konuk edecek. Beşiktaş'ta ikinci Sergen Yalçın dönemindeki ilk iç saha karşılaşması olacağını hatırlatalım. Transfer dönemi ise 12 Eylül Cuma akşamı saat 23.59 itibariyle artık Türkiye'de son bulacak. Beşiktaş'ın da kalan bu saatlerde, sınırlı saatlerde bir sol kanat bir de sol stoper takviyesi için çalışmalarını sürdürdüğünü belirtelim. Yapılacak olan iki takviye ile bağlantılı olarak da Beşiktaş'ta özellikle Jonas Svensson ve Joao Mario konusunda da teknik heyet son kararı verecekler. Bu iki ismin lig kadrosuna yazılmama olasılıkları şu an çok yüksek. Yapılacak olan iki takviye sonrasında Beşiktaş'ta Türkiye Futbol Federasyonu'na verilecek olan listede de elbette bazı sürprizler ve değişiklikler görebiliriz. Biz Ümraniye Nevzat Demir tesislerinde Beşiktaş'ın basına açık olarak gerçekleştirdiği antrenmanda bize ayrılan sürenin sonuna geliyoruz. O günle beraber hem Beşiktaş'ın saha içini hem de saha dışını değerlendirdik. Burada yayınımıza bir nokta koyalım ve Ümraniye'den sözü tekrar size bırakalım Ezgi Toper.